Burada önümüzü kesiyorlar.
Bu kavga ettiğiniz kişiler de yolcu mu?
Yolcuyla kavga, yolcu indi.
Bilecik'te iniyorlar, buraya kadar takip etmişler.
Bilecik'te iniyor. Yolcu Bilecik'te indi. Biz Eskişehir'e gittik. Eskişehir'de şoförün birine muavin değişti. Devam ettik tekrar bu tarafa doğru. Antalya'ya doğru gidiyoruz. Burada önümüz kesiyor. Ben yatıyordum gene. Ben şey seslere
Anladım. Sonuçta buradan gelen değil. Orada tartıştığınız kişi sizi takip ederek burada.
Aynen. Aynen öyle olmuş.
Sövmüş, küfür etmiş. O da tartışma olmuş. O da
Olan olayın grubu bunlar.
Tamam, ben onu anlattım da.
Tabii arabayı hemen geldi koştular işte.
Burada bir şeyden değil mi?
Tabii burada.
Takip etmiş abi o zaman demek.
Muhtemelen evet. Şu an yaralı adam.
Gazete.
Adamlardan
Yakın bir ekibimiz var, bu yeni Tokiler, BEM'in yanında tekel bayisi var. O tekel bayisi
Hadi gel. Çıkıyoruz galiba, doğru mudur?
Tamam bak adam.
Mustafa Erdoğan abi. Buzlu Turizm'de muavin olarak çalışıyorum. Abi gece biz buraya yolcu indirmeye geldik. Hiç sorgusuz sualsiz elinde sopalarla saldırdılar. Biz de zaten şikayetçi olduk kendilerinden. Kendileri bizi tanımaz, biz onları tanımayız. Yani sadece karışıklık olmuş. Bizle alakalı bir durum değil. Başka bir arkadaşlarla sıkıntı yaşamışlar. Ama geldiler bize patladılar. Biz de şikayetçi olduk kendilerinden. Bir anda saldırdılar abi. Hiç sorgu sual yok. Bir anda geldiler saldırdılar. Normal biz zaten bagaj veriyorduk. Bir anda geldi saldırdılar. Onun harici zaten adli şey yaptı. Balta saplarıyla gelmişler. Odunlarla, demirlerle geldiler, saldırdılar. Bizim olayla herhangi bir alakamız yok yani. Bir anda 11 11-12 kişiler herhalde. Bir anda geldiler saldırdılar kendileri. Hatta kaptanın kafası delindi. Öteki kaptanın belinde var sıkıntı. Aynı şekilde ben öyle. Sadece bir anda geldi saldırdılar. Hiç kimsenin herhangi bir şeyden haberi yok. Abi geldi, ben burada bagaj alıyordum. Bagaj verirken eğildim. Bir anda geldiler saldırdılar zaten. Yani ne olduğunu anlayacak gibi bir durum olmadı. Her şey bir anda gelişti. Zaten ondan sonra otobüsün içine girmişler. Kaptanı vurdular. Öteki kaptan çıktı. Onu yatırdılar yere aynı şekilde. Bayağı sıkıntı oldu. Zaten sabaha kadar karakoldaydık biz. Hastanedeydik. Benim kolumda var, elimde var.
Ali Çelebi.
Otobüs kaptanıyım. Şimdi bu olayla ben Eskişehir'den bindim arabaya. Arkadaşım da Kütahya'dan aldım. Arabanın çalışan personeli izine indi. İzine indiği anda biz buraya gelene kadar herhangi bir şey yoktu. Buraya geldik dediler, arabayı çekti buraya indirmeye. O anda baktık 10 kişi bu grup ellerinde birer tane sopa, kazma sapı gibi bir şeylerle. Arkadaşı o anda indirdiler aşağı. Bu sefer bana küfürlü yapıldı konuşuyor. Mevzu nedir biz söylem falan diyene kadar ha. Siz dedi nasıl dedi benim dedi anneme babama dedi küfür edersiniz bizi döversiniz falan. Dedik bizim bir şeyden haberimiz yok. Diyerek o arada bana bir vurdu. İçeri girdi. Ben elinden tabii sopayı şeye bakana yolcu kalktı bağırmaya çağırmaya. Yolcuyu mağdur etti. Onun için bir şikayetçiyiz. Ambulans falan geldi. Herhangi bir suçumuz da yok bu konuda bizim. Hiçbir haberimiz yok. Ben çünkü araba direkt şeyden geldi. İstanbul'dan geliyordu. Ben Eskişehir'de bindim. Kaptan indi. Arkadaş da Kütahya'da bindi. Mavin indi. Onlarla yaşanan sıkıntıyı biz haberimiz bile yok. Tartışmışlar yani. Arabaya neden mola vermediniz diye şahıs yolcu mavine küfür etmiş herhalde. O da neden küfür ediyor?
Yolcular da mağdurmuş.
Yani öbür yolcu da mağdur olmuş. Neden öyle yapıyorsun falan diye. Yapmayın bunu diyerken orada mevzu buraya kadar uzamış. Ama saplıkla vurdu. Kolumda var benim. Ondan sonra burnumda çatlak var ve kırık. Kolum böyle şiş. Gereken mercilere müracaat ettik. Polis de geldi sağ olsun emniyetimiz. Yardımcı oldu ambulans falan. Bir şikayetçi şu anda. Gerekli yerlere kadar gideceğiz. Aracımızda da zayiat, cam mam kırdılar. Firmamız da bunun peşini bırakmayacak yani. Burnumda falan da var çatlak sırası.
Hiçbir şey yok. Yok.